Evet arkadaşlar, bugün sizlere Arena'da Pan Analyzer'ı nasıl kullanacağımızı basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu yapmak istiyorum. Bu örneği biliyorsunuz, bir önceki videoda yaptığımız örnek sizlerle beraber. Bu örnek üzerinde değişiklikleri, yani yapacağımız ufak tefek değişiklikleri nasıl etkilediğini görmek için Pan Analyzer kullanıyoruz biz. Mesela buradaki proseste mesela kontrol personelinin şu resource değerini, kapasitesini bir arttırırsak ne olur? Veya X-ray cihazının kapasitesini biliyorsunuz 6 yapmıştık. Bu kapasiteyi arttırırsak ne olur? Şurada göstereyim onu da. Resource kısmından görebiliyoruz. Bakın otokontrol mesela kapasitesi 2'ymiş. Bunu mesela 3 yaparsak ne olur? Veya X-ray cihazının kapasitesini 5 yaparsak ne olur? Bunun gibi değişiklikleri, bu tarz değişiklikleri görmek için biz Pan Analyzer kullanıyoruz. Yani senaryolar oluşturuyoruz. Şimdi herhangi bir attribute olmadığı için ben şöyle bir attribute atamak istiyorum parçalara. Geliş zamanlarını, sistemde geçirdikleri süreyi hesaplamak için bir attribute atacağız arkadaşlar beraber. Bunun için her gelen parçaya bir assign modülüyle attribute koymamız gerekiyor. Hemen assign modülünü bağlayalım. Buradan parçalar geldi. Gelir gelmez üzerine bir damga yapıştırıyoruz arkadaşlar. Burada attribute dediğimiz zaman geliş zamanı damgası yapıştıralım. Değeri de tnow olsun. Tnow arkadaşlar o anki zamanı üzerine damgalar. Bu işte tnow şeyiyle oluyor. Tnow algoritmasıyla oluyor. Değeriyle oluyor diyelim. OK diyelim. Assign ismini değiştirmeye gerek yok. Buradan her gelen parçaya birer damga yapıştırıyor. Attribute olarak. Her gelen parçanın bir özel bir değeri oluyor. Buradan geldi parçalar sistemde zamanlarını geçirdikleri ve tam çıkacakları zaman arada geçen süreyi hesaplatmak için bir record modülü koyuyoruz arkadaşlar. Bu record modülünü de sistemimize bağlayalım hemen. Bağladık. Biz record'da arkadaşlar yeni bir record add diyelim. Burada bakalım record modülümüzde neler var. Count var, saymak. Teker teker sayar arkadaşlar veya çifter çifter, bunu siz ayarlayabilirsiniz. Entity istatistikleri, time interval, time between var. Biz arkadaşlar time interval'ı yapacağız. Buradaki zamanı hesaplatmak amacıyla. Attribute name diyor. Buradaki attribute name arkadaşlar Geliş zamanı yapacağız. Neden? Çünkü burada şöyle gösterelim. Assign'da parçaya T-now'ı yapıştırdı. Ve bu T-now parçanın üzerinde kaldı. Sistemde geçirdiği zaman buraya geldi. Diyelim ki burada birinci dakikada T-now damgasını yapıştırdı parçaya. Parça geldi buraya. Record'da da geliş dakikası 5. dakika olsun. 1. dakikada Assign'daydı. 5. dakikada Record'a geldi. Record bunun geliş zamanına bakarak o anki, yani 5. dakikadan biri çıkartarak sistemde 4 dakika geçirdiğini söylüyor arkadaşlar. Bu yüzden geliş zamanı diyoruz buraya. Record into set dememize gerek yok. Set'e göre kaydet dememize gerek yok. Çünkü herhangi bir set muhabbeti yok parçalarda. Parçalar aynı. Hepsi yolcu. Tally name dediği de çizelge gibi bir şey. Burasını pek kurcalamamıza gerek yok. Daha fazla oynamamıza gerek yok. OK diyelim. Basitçe yapalım. Record'a koyduk. OK. Ve arkadaşlar sistemimizi en az bir kere çalıştırmamız gerekiyor. Şöyle yavaşça çalıştıralım. Hem de görelim. Yavaşladık, bayağı hızlı oldu. Böyle arkadaşlar sistemimiz zaten çalışıyordu. Bir önceki videoda da yapmıştık. Ve Pan'da arkadaşlar şey alabilmek, sonuç alabilmek için sistemimizi en az bir kere başlatıp bitene kadar beklememiz gerekiyor. Bakın burada running yazıyor. Yani sistemin çalıştığını söylüyor. Burada da şeyi var. İşte mesela bir saat çalışmış şu an sistem. Hala çalışmaya devam ediyor. Bunu hızlandıralım, bitsin. Ve sistemimiz 24 saat çalıştı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hatta 24 saat sonunda kuyruklarda kaldı. Simülasyon bitti. Sonuçları görmek istiyor musun diyor. Evet diyoruz. Evet, sonuçlar geldi. Arkadaşlar burada Pan'da ayar yapabilmek için, Pan'ı kullanabilmek için sonuçları bu şekilde görmeniz lazım. Bundan sonra da sonuçları en az, yani bir kere kaydetmeniz lazım. Onu da File, Save'den yapabiliyorsunuz. Ben daha önce kaydettiğim için Save'e şu an tıklayamıyorum ama siz eğer çalıştırmadıysanız Save'e tıklayacaksınızdır. Save'e tıkladığınızda da arkadaşlar gördüğünüz gibi modelinizin yanına bu şekilde modelinizin işte raporları gibisinden böyle uzantılar gelecek. Bunlar hiç dokunmayın çünkü bunlar sonuçlar için önemli arkadaşlar. Bu model 1'e basarak ya böyle bir model açtınız diyelim. Bu kadar şey var, hangisini açacağım diye düşünmeyin. Bu model 1 yazan şeyi açacaksınız. Backup'ını değil de bu model olanı açacaksınız. Diğerlerine zaten dokunmuyorsunuz. Tamam. Geldik. Sonuçları kapatalım. Sonuçları nerede kapatıyorduk buradan?
Evet, sonuçları kapattık. Sistemimiz burada. Buradan arkadaşlar şu yukarıki kısımdan End dememiz lazım Panelyzer'a girmek için. Bakın Tools, Process Analyzer. PAN dediğimiz şey zaten bu. Process Analyzer'a açalım. Açtığınızda arkadaşlar sizin de karşınıza bu şekilde boş çıkacak. Peki burada nasıl işlem yapacağız? Önce File'dan New dememiz lazım. Bundan sonra gördüğünüz gibi geldi. Çift tıklayıp arkadaşlar buraya double click here to add a new scenario diyor. Senaryo eklemek için tıklıyoruz. Senaryo 1 diyor. Peki hangi program? Yani program file diyor. Bana kullanacağım sistemin simülasyonu bana göster diyor. Ve buranın altındaki browse'a tıklıyoruz. Ve nereye kaydettiyseniz arkadaşlar dosyayı oraya o dosyayı buluyorsunuz. Kaydettiğiniz yerde model 1 P var. Bunu aç dediğiniz zaman şöyle küçülteyim. Küçülmüyor mu? Küçülmüyormuş. Şurada aç dediğiniz zaman veya çift tıkladığınız zaman zaten dosyanın yeri buraya gelecek. OK diyelim. Bakın senaryo 1 geldi. Gördüğünüz gibi senaryo 1. Senaryo 2'yi de aynı şekilde yapabilirsiniz böyle. 4 tane senaryo ekledik. Peki ne ekleyeceğiz buraya? Neleri değiştirmek istiyoruz? Değiştirmek istediğimiz değerleri de seçmek için sağ klik Insert Control dememiz lazım. Mesela Resource de gördüğünüz gibi 4 tane bunları değiştirebilirsin. Bunların üzerinde oynama yapabilirsin diyor. Ve sistemde number of replication, replication değiştirebilirsin ve replication uzunluğunu değiştirebilirsin diyor. Replication uzunluğunu biz ekleyelim. Replication uzunluğu bakın hemen geldi buraya 24 diye. Resource'ten mesela X-ray cihazını ekleyelim. Resource'ten yine otomatik kontrolü ekleyelim. Gördüğünüz gibi üçünü de ekledik. Peki bunlara bağlı olarak yani şu replication uzunluğu X-ray cihazının X-ray resource'ünün kapasitesine ve otokontrol resource'ünün kapasitesine bağlı olarak biz hangi sonuçları görmek istiyoruz? Bunu eklemek için de sağ klik Insert Response yapıyoruz. Burada arkadaşlar arkada da gördünüz zaten şu an çıkmadı ama kuyruklarda sıkıntı vardı. Ben kuyrukları eklemek istiyorum. Ama diğerlerini de gösterelim. Mesela entity hakkında bilgiler almak için burada işte bekleme süresi olsun, toplam zaman olsun, giren çıkan parça sayısı olsun. Bunları görmek için entity'yi kullanabiliriz. Queue dediğimizde kuyruklar işte X-ray cihazında otokontrol ve kontrol masasındaki kuyrukları görebilmek için. Resource üzerindeki değişiklikleri görebilmek için.
Aynı şekilde sistemden çıkanları görmek için ve user specified dediği tally. Bu tally'miz neydi bizim? Geçen zamandı değil mi? O yüzden geçen zamanı ve dur, önce kuyruk demiştik. Kuyruğu ekleyelim. X-ray cihazındaki kuyruğu ekleyelim. Kuyrukların bir bekleme süresini ekleyebiliriz. Bir de kuyruk, yani number in queue yazıyor. Number in queue kuyruktaki parça sayısını görebiliriz. Biz parça sayısını ekleyelim. Bir de şey zaten boşuna yapmadık geçen zamanı. Geçen zamanı da tally birden ekleyelim. Evet arkadaşlar, böyle ekledik. Replikasyon uzunluklarını 24 değil de 24 saat çalışmasın bunlar. 8'er saat çalışsınlar. Zaten sorumuzda da 8 saatti. 8'er saat çalıştırıyoruz bunları. X-ray'ler 6. Bunları değiştirelim bazı senaryolarda. Mesela 7 olsun, 8 olsun, 9 olsun. Otokontrol cihazlarını da değiştirelim. Mesela senaryo 1, bu senaryoda 2 kalsın, burada 3 olsun, burada da 1 olsun arkadaşlar. Bunlara bağlı olarak, şu değiştirdiğimiz değerlere bağlı olarak X-ray cihazındaki kuyruk sayısını ve tally 1 yani geçen zaman farkını sonuçlarını hesaplamış olacak. Bu senaryoların biz dördünü de çalıştırmak istediğimiz için şu şekilde basılı tutarak dördünü de seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde sıkıntılar çıkabiliyor. Dördünü seçelim ve yukarıda play var. Play go tıkladık. Dördünü de çalıştıracağım diyor. OK diyelim. Kayıtları kaydetmek istiyor musun diyor. Kaydet diyelim. Proje 1 olarak kaydetsin. Ve şu an çalıştırıyor arkadaşlar. Sonuçları aldı. Gördüğünüz gibi. Bakın ilk senaryo 1'de number in queue maksimum 4.4 olmuş arkadaşlar. Eğer bu değer sistem için, işte patron için veya sizler için sıkıntı ise bunun hakkında değişiklikler yapabilirsiniz. Mesela ikinci senaryoda gördüğünüz gibi kuyruk number in queue 1.3'e düşmüş. Daha aza düşmüş. Daha daha aza düşmüş diğer senaryolarımızda. Çünkü X-ray cihazındaki kapasitesini arttırdığımız için. X-ray cihazının kapasitesini 5 yapsaydık peki ne olacaktı? Onun için de bir senaryo ekleyelim ve burada da X-ray cihazının kapasitesini 1 yapalım. Replikasyon uzunluğunu 8 yapalım. 2 aynı şekilde kalsın. Sadece 5. senaryoyu çalıştırmak istediğim için 5. senaryonun üstüne tıkladım. Go'ya bastım. Zaten burada da bana soruyor senaryo 5'i çalıştıracağım sadece diye. OK diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıkıntı verdi. Neden sıkıntı verdi? Bunu da söyleyeyim. Demek ki X-ray cihazının kapasitesini 5 yapınca sistemde çok fazla kuyruk oluyor. Yani biliyorsunuz 150 entity sorununu sizler de biliyorsunuzdur. Büyük ihtimal 150 entity sıkıntısı yaşıyor. Bunu videoyu başlamadan önce de ben denedim ve 5. 5 yaptığımda kapasitesini bu sorunu vermişti bana. O yüzden 5 olmuyor yani. 5 kapasite yapamıyoruz çünkü kuyrukların çok uzun olduğu için diyebiliriz. En az 6 oluyor. <clears throat> Evet, sonuçları da bu şekilde görebiliyoruz. Farklı farklı sonuçlar almak için dediğim gibi gösterdiğim şekilde neyi değiştirmek istediğinizi ekleyebilirsiniz. Hangi sonuç görmek istiyorsanız o sonucu yine gösterdiğim gibi bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın, senaryomuz burada kaydettiğimiz gibi duruyor. Buradan sağ klik yaparak Insert Control, kontrol etmek istediğiniz veriyi seçin. Insert Response, yani sonucunu görmek istediğiniz veriyi de buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Process Analyzer bu kadar. Çok zor bir şey değil. Zaten anladıktan sonra her şey basit arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim.